Evet arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Ben Berkay. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Falcon Retro 110'la bayağı bir yol gittik. Malum Çin malı motor. Hani kronikleri oluyor mu olmuyor mu vesaire, başımıza gelenler neler neler değildir. Hepsini tek tek artık bu videoda anlatacağım. Eğriye eğri, doğruya doğru, öveceğim yerleri var, gömeceğim yerleri de var ne yazık ki. Tabi severek aldık, mutlu oldum. Yalan yok. Güzeldi, şekli şimali de yerinde, tatlı bir motor. Bugünkü videomuzun konusu şu: Falcon Retro 110i ile 2500 kilometre sonrası başımıza neler geldi onu size anlatacağım. Evet. Güzellik abidesi Falcon Retro 110i. Şu anki kilometremizi de size göstereyim arkadaşlar, güncel. Bakın 2368 kilometre oldu. Şöyle gördüğünüz gibi. Motorun en çok neyinden memnunum? Hemen ondan size bahsedeyim. Bir, yakıtı muazzam. Tam 4,5 litre yakıt alıyor. Fulllediğim zaman yemin ediyorum bak size çok ciddi söylüyorum arkadaşlar. Tam 4 gün, bilemediniz 5 gün rahatça gezebiliyorsunuz. Malum 110 cc enjeksiyonlu bir blok var üzerinde. Ve kap bloğu. Yani kap bloğu ne kadar yakabilir ki bakın bir. Motora en sonki videodan sonra neler ekledim onu da size göstereceğim. Şimdi birincisi orijinal filtresini söktüm, performans filtre koydum. Demiştim size videolarda motora bir şeyler daha koyacağım diye. Bakın Delphi'nin enjeksiyonu var. En kalitelisi. Fabrikasyon bu arada. Motora performans hava filtresi koydum. Çünkü orijinal filtre kutusu bakın ne yaptı. Görüyor musunuz? Burayı çizdi. Ondan sonra halatları sürtüyordu. Şu taraftaki halatlar var ya, onları sürtüyordu. Şu halatları sürtüyordu bakın. Halat sürtmesi yüzünden böyle şeyler geldi başıma. O yüzden hem performans filtre koydum. Sesi de güzelleşti, çekişi de değişti. Yakıtı da etkilemedi. Bilginiz olsun. Bana çok öyle almış anlı bir zararı yok. Yani olsa ne olacak yani. Zaten ne kadar yakıyor ki bu motor. Herkes biliyor bu motorun ne kadar az yaktığını artık. Aşina oldular. Onun haricinde arkadaşlar başka ne yaptım? Dediğim gibi sadece işte bir performans filtre koydum. Bu arada zinciri çok ses yapıyor bunların. Kup oldukları için çok çabuk yamuluyordu. Gittim arkadaşlar. O-ringli DID'nin orijinal zincirini taktım. 2000 lira değerinde bu. Bilginiz olsun, 2000 lira değerinde. Şu anda motorda ses soluk yok. O-ringli zincir nedir arkadaşlar? Bakın içeride contalar var. Motorun her bakımını yaptığım zaman, her temizliğini yaptığım zaman zincirimi yağlıyorum. Zincir muhafazayı sökmemin bana zararları şöyle oldu. Yağladıktan sonra yağ şöyle jantlara sıçrıyor. Bakın. Görüyor musunuz? Bak yağ. Toz değil. Bak şurada yağlar var bak. Telleri çok çabuk küflenmeye başladı şimdiden.
Şimdiden küflemeye başladı bak. Silsem de jant telleri şimdiden küflenmeye başladı. Bu beni üzdü. Onun haricinde lastik yazıları perte çıktı artık. Mahvoldu. Sebepleri Zonguldak'a gittiğim zaman biliyorsunuz demiştim. Uzun yol videomda da. Bu arada bu videonun altına da uzun yol videosunun linkini koyacağım. Zonguldak'a gittiğim zaman ziften geçtim. Zifleri benzinle temizlemek zorunda kaldık. Bu yüzden lastik yazıları tek tek göç etti, gitti. Dediğim gibi hiç sevmediğim yanlarından biri de şuydu. Beyaz olduğu için çok pis leke tutuyor bakın. Bu tamamıyla el izi bunlar. Çok kir tutuyor ne yazık ki. Aşırı bir kir tutma olayı var beyazda. Bu sebepten dolayı bunu sevmedim. Şöyle görüyorsunuz bakın. Bakın. Görüyor musunuz? Çok kir tutuyor beyaz. Motor genel itibariyle tertemiz duruyor ama o granaj çöp. Granaj çöp bak. Leş gibi ya. Şu beyaz çok kir tutuyor. Artık buna PPF mi kaplayacağım? Ne yapacağım? Gerçekten onu bir çözüm bulacağım. Çünkü her seferinde ben bunu benzinle siliyorum. Arkadaşlar ben bu parça bir tuhaf yapısı var böyle malzemesinden midir nedir? Böyle dokunsam bile şunlar gibi değil. Vernikli değil bu parça. Bu parça verniksiz olduğu için arkadaşlar böyle en ufak tozu, pisliği, zart zurt ne olursa olsun bunlar kir tutuyor. Bunların bana zararı bu. Bu konuda bunu sevmiyorum. Titreşim kuplarda oluyor arkadaşlar, yalan yok. Bunda da titreşim tabii ki var ama ufak tefek titreşim var. Öyle çok almış anlı eyvah eyvah demiyorsunuz. Sadece şurada biraz titreşim oluyor. Biraz da şurada bir titreşim oluyor. Zırıltı, şu ön kafada bir zırıltı var. Onu da şu içine, şuralara silikon sürdük kapağı söküp. O sesi kestik arkadaşlar. Bu kadar basit. Bugün neredeyim? Darıca'dayım arkadaşlar. Bu arada bugün bayramın birinci günü. Herkesin de bayramı kutlu olsun. Şöyle de göstereyim size. Yaz geliyor. Çiçekler açtı. Gördüğünüz gibi. İlkbahar yaklaşıyor. Çok güzel oldu. Motora da bugün ne koyduk? Bakın şöyle de göstereyim. Mikrofonumu koydum. Kamp sandalyemi koydum. Tripodumu koydum. Bu videodan sonra da tavsiye videosu çekmeye gideceğiz. Biliyorsunuz ki 50 cc, 200, 250 cc, 125 cc, 150 cc tavsiye videoları çekiyordum. Çok fazla sizin tarafınızdan isteniliyordu. Sizi kırmamak adına bugün o videolara tekrardan devam edeceğim. Bu arada şu motorla ilgili şunu da söylemek istiyorum. Daha tabii bitmedi. Ufak tefek bir şeyler daha eklemeyi düşünüyorum. Şu Pesara'ya koyduğum gidon teker koruma takozu vardı bilirsiniz, hatırlarsınız. Teker koruma takozunu takacağım buraya. Kırmızı. Onun haricinde zincir muhafazaya taktığım şu gidon topuzları vardı ya kırmızı. Onları onlardan şuraya bir tane koymuştum biliyorsunuz. Şuraya da bir tane koyup şuraya da bir tane alta da bir şekilde koyacağım. Hatta elimden geliyorsa şu vidaları kırmızı takozlarla değiştirmeyi düşünüyorum. O ekstra olarak bir güzellik katacağını düşünüyorum. Bu arada arka çantasından hiç memnun değilim, orijinal çantasından. Sebebi şu, çok fazla oynuyor.
Çok güzel sabitlememe rağmen ve koltuğa yapıştırdım ben bunu ve yırttı. Koltuğu parçaladı ne yazık ki, bu beni üzdü. Artık koltuğa bir şekil bulacağız. Deri kaplatacağım baştan herhalde. Bunu çıkarıp atacağım. İsteyene de veririm, yalan yok. Yazan bana olursa abi bana yolla derseniz yollarım. Bu çantadan alacağım arkaya da çünkü bu çanta sert. İçindeki yapı malzemesi çok sert bunun. Oynamıyor yani. MTS'nin bu arada ben bunu N11'den almıştım. Bu çanta çok iyi. O yüzden size tavsiyemdir. Hani alırsanız bundan alın abi. MTS kahverengi veya siyah modelini alın. Zonguldak'a gittim geldim. Dediğim gibi başıma sadece egzoz cıvatası bir gevşeme geldi. Onun haricinde başka bir şey olmadı. Zincirini değişmemdeki sebep tamamıyla benimle alakalı. Çünkü kap olduğu için hani vitesleri çat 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 getirdiğiniz için şey yapıyordu. Zincir muhafaza ve ses yapıyordu. Zincir muhafazayı söktüm. Zinciri bozulmaya başladı. Zinciri orijinal dandik. O renkli zincir taktım, mis gibi sesi de kesti. Yamulma derdinden de kurtulmuş oldum. Kolay kolay da yamulacağını artık zannetmiyorum. Onun haricinde motoruma başka hiçbir şekilde bir şeyler koymayı düşünmüyorum. Çünkü bu şekilde bineceğim. Fazla binmeden de satacağım arkadaşlar. Başka bir projeye geçeceğim. Artık aklımda gerçekten büyük bir proje var. Onu yapacağım ve bu işten sıyrılacağım yani, size öyle söyleyeyim. Motor güzel. Ben memnunum. Yakıtı iyi. İki kişi de çekiyor. Ön dişliği dediğim gibi 17 yapmıştım. Yapıştırdığınız zaman çok rahat şekilde gidiyor. O konuda hiçbir sıkıntımız yok. Ben motorun gidişinden vesaire duruşundan da memnunum. Sadece beğenmediğim tek yanı arkadaşlar ön freni balata kampana olduğu için RX-9'daki gibi güzel bir balata koymamışlar. Tabii ben onu değiştirdim. İlk versiyonu berbat tutarken şu an gerçekten ön freni iyi. Yani kampanaya göre tabii ne kadar iyi bir performans beklerseniz. Falcon Retro 110'la iyi. Anlatacaklarım bu arkadaşlar. Daha fazla üstüne bir şey eklemeyeceğim. Dediğim gibi takozları takmayı düşünüyorum. Ekstra olarak öne bir takoz daha takacağım. Arkadaki çantayı söküp ön çantayla aynısından bir tane daha alıp oraya da yerleştireceğim. Motor genel itibariyle bu. Lastik yazılarını tabii yenisini tekrardan sipariş edip yapıştıracağız. Bu da bize biraz masraf açacak. Bu arada şunu da söylemeden geçmeyeyim. Tel jantlar akort isteyecektir. Arka jant başladı arkadaşlar böyle inceden. İlerleyen zamanlarda belki ön arka 72 tel burgulu RX-9'a jant taktığım jantlar tel jantlardan buna da takabilirim. Çünkü orijinali bile küflenmeye başladı. Bu beni üzüyor. Yani orijinali bile küflenmeye başladı. Dediğim gibi belki hani buna 72 tel burgulu jantı çakarız. İyi olur. Belki de lastikleri değiştirir. Hani anlas zaten üstündekiler. Belki de bir tık daha incesini takıp hızımı biraz daha arttırıp yakıttan biraz daha tasarruf edebilirim. Tabi görüntüsü biraz mobilete benzeyecektir ama yapacak bir şey yok. Motor bence şu anki haliyle bile çok tatlı görünüyor. Benim çok hoşuma gidiyor yani şu görüntü. Bakar mısınız? O kadar sevimli bir motor ki. Yani nereye gitsem arkadaşlar RX-9'da olduğu gibi veya diğer motorlarımda olduğu gibi abi çok güzel tasarlamışsın diyorlar. Bu beni mutlu ediyor. Motorun da zaten bence albenisi var. Ben tavsiye ediyor muyum? Elbette size tavsiyemdir. Ben tavsiye etmeyeceğim motoru satın almam arkadaşlar. Klasik görüntü istiyorum abi, sağa sola gideceğim, az yaksın, şekli şimali yerinde olsun diyenler için biçilmiş kaftandır. Gerçekten iyi bir motordur.
Arkadaşlar sizden ricam bu tür videoların devamı için lütfen kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Bugün de dediğim gibi bayramın birinci günü. Herkesin bayramı kutlu olsun, mübarek olsun. Bu videodan sonra dediğim gibi tavsiye videosu çekeceğim. Onu da tabii 2-3 günde bir arayla yayınlayacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.